Müracaat edeceğim, dilekçe vereceğim. Seccadede abdestini alırsın, guslünü alırsın, abdestini alırsın. Ne kadar da günahın var. Bir tevbe namazı kılarsın. Hangi günah yaparsa yapsın. Ma min abdin yuznibu zemben fetevaddau feyuhsinul vudu yusalli rak'ateyn thumma estağfirullah gafarallah illa kâne hakkan alallah yağfiral. Hangi günah yaptı bir kul? Tabi kul hakları helallaşmak ayrı mesele. Çalmak, çırpmak ayrı mesele. Allah'la aranda hangi günah yaptı? Ki kalkıp hemen abdest alsın. Abdestini de sünnete göre güzel alsın. Sonra iki rekat tevbe namazı kılar. Ondan sonra ellerini açar. Ya Rabbi tevbe nasip et. Ben döndüm, pişman oldum. Bu günahımı affet derse onu affetmek üzerime hak olur diyor. İki rekat tevbe namazı. Çok önemlidir tevbe namazı. Günah yapmayı biliyorsun. Tevbe namazı kılmayı niye bilmiyorsun? Hiç tevbe namazı kıldınız mı? Niye? Hoca benim günahım yok ki zaten. Ne tevbe namazı kılacağım ya? Evet, melek gibi adamım. Eğer siz hiç günahınız olmadığını iddia ediyorsanız tevbe namazı kılmanıza da bir lüzum yok. Ama hepimiz günahkarız, bir tane tevbe namazı kılanımız yok. Nasıl iş bu? Onun için Efendi Hazretlerimiz ilk teheccüdün ilk iki rekatında hep tevbe namazı niyetiyle kılınır. Ve teheccüdün ilk iki rekatı kısa kılınır. Çok kısa kılınır. Okunacak ayetlerde ve mâ arsalnâ min rasûlin illâ liyutâ'a biiznillâh ve lev ennehum izzalemu enfusehum o ayet-i kerime. İkinci rekatta ve men ya'mel sû'en ev yazlim nefsehu sümme estağfirillâhe yecidillâhe gafûran rahîmâ. Kim büyük günah işler, nefsine zulmeder veya küçük günah işler, efendim sonra Allah'tan mağfiret talep eder, Allah'ı bağışlayıcı ve acıyıcı olarak bulacaktır ayet-i kerimesi. İkisi de kısa ayet. Birinci rekatta o kısa ayet okunur, ikinci rekatta o ayet okunur, tevbe namazı kılınır. Hocam ben o ayetleri bilmiyorum. Yani bir şey diyeceğim sana şimdi, her şeyi biliyorsun. Futbolcuların isimlerini sorsam sayıyorsun. Mübarek adam, niye bu ayeti bilmiyorsun? Neyse, sen de kafirunla ihlas oku. Kafirun da bilmiyorum. Sapanca mezarlığına git bari yani mübarek. Kafirun bilmeden nasıl duruyorsun? Münafıklara nasip olmaz diyor kafirun okumak diyor. Münafıklar kafirun okuyamaz buyuruyor hadis-i şerif. Nasıl kafirun bilmiyorsun? Ya hoca bilmiyorum, beni mi döveceksin şimdi? Dövmeyeceğim. İnna ataynaya geçeceğim. Ne yapayım? Ne yapayım? Sana namaz kılma mı diyeyim? İnna atayna'da bilmiyorsan iki rekatta da kulüvallah oku. Ne yapayım? Ben ne yapayım? Bir adamı kurtarmaya uğraşacağız.